iki, bir.
Merhaba, ben Zeliha Silleli Ünal, Ufka Bakan Stratejik Çözüm Ortaklığı'nın kurucusuyum. Uluslararası Enerji Ajansı'nın verilerine göre karbon salımının yüzde yetmiş üçü enerji tüketiminden kaynaklıdır. UNIDO'nun uluslararası enerji yönetimi konusundaki tecrübelerine baktığımızda enerji tüketiminde enerji verimli bakım kritik önem taşımaktadır. Enerji verim bakımı sürecini de bütünsel ve etkin yönetmek ancak varlık yönetimiyle mümkün olabilir. Gerek UNIDO'nun enerji yönetim danışmanı olarak sahadaki tecrübemiz ve deneyimimizle beraber Ufka Bakan ekibi söz konusu ihtiyacı yerinde tespit etmiştir. Proje kapsamında geliştireceğimiz yazılım ile I S O elli bin bir Enerji Yönetim Sistemi ve I S O elli beş bin bir Varlık Yönetim Sistemi'ni bütünsel ve entegre olarak yönetmeyi amaçlamaktayız. Proje sayesinde geliştirilen yazılım her bir işletme özelinde enerjinin etkin, daha verimli yönetilmesini, tüketiminin azaltılmasını, bakım süreçlerinin etkinliğinin arttırılmasını ve dolayısıyla karbon salımının azaltımına katkı sağlayacaktır. Ufka Bakan olarak uzman olduğumuz enerji yönetim odaklı ve değer yaratan hizmetlerimiz ve ürettiğimiz teknolojiyle dünyanın daha az enerji kullanarak dönmesine katkı sağlıyoruz. Rotanız sıfır karbon, rehberiniz Ufka Bakan olsun. Teşekkür ederim.